Ne ördünüz Hüseyin emmime kahveci?
Bayat çaylarınızla zehirlediniz mi yoksa adamı he?
La saçma sapan konuşma. Sabahtan beri bir şey yemedim deyip duruyor. Açlıktan içi geçmiş uyuyor işte.
Bu nasıl uyumak la?
Hüseyin emmi?
Kımıldamıyor da adeta gaflet uykusuna yattım dercesine. Nefes alıyor değil mi la? He? Alıyor mu? Açlıktan gitmiş olmazsın.
Uğursuz uğursuz konuşma la. Tövbe de la.
Tövbe.
Hüseyin, Hüseyin!
Dede.
Gel evladım, gel hele.
Dede. Gelemiyorum ki dede. Sisten göremiyorum ki.
Sesime gel evladım, sesime gel.
Dede. Ya. Dede. Dede. Dede.
Hüseyin!
Geldim. Geldim dede. Ah. Ano. Ya sen şu meşhur aksakallı dede değil misin?
Benim evladım, senden konuşacaklarım var. Anlat bakalım. Sen hala camiyi yaptıramadın değil mi?
Vallahi yaptıramadım dede ya. Vallahi milletten paramı dilenmedim. Sanki yedim deyip de acımdan mı ölmedim? Vallahi bunları yapacağım diye başıma neler geldi. Neler, neler, neler. Vallahi bir böbreğimi satmadım ya. Dede, acaba benim 3 tane yani dilek hakkım varsa birini kullanabilir miyim acaba? He? Ben diyorum ki şöyle bol acılı böyle 1,5 Adana söyleyebilir miyim bana ya?
Kebapçı mı la burası?
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Vallahi açlıktan ben ne ördüğümü biliyor musun ki dedem ya? Ya dedem kurban olayım bana şöyle bir el atabilin mi ya? Vallahi bak ben bu cami mevzundan dolayı, bu cami adağından dolayı ben mahvoldum. Yıkıldım artık dedem ya.
Merak etme evladım, sana yardım edeceğim. Aç kulaklarını beni iyi dinle. Cami için aradığın para, Çeşmeler köyünün camisinde gizli. Oraya git, parayı bul. <laughs>
Dedem, dedem Allah razı olsun senden. Ver şu mübarek elini öpeyim benim ton ton dedem. Allah razı olsun senden. <clears throat> Ya bu arada dede benim gözüm seni bir yerden ısırıyor ama. Sanki böyle nasıl desem yani birine benzeteceğim benzeteceğim ama.
Orasını karıştırma Hüseyin. Adeta insan insana benzer dercesine. Hadi bir an önce git, adağını yerine getir.
Tamam dedem, tamam aksakallı dedem, aksakalına kurban olurum senin.
Dede. Dede.
Allah Allah bismillah.
Çok şükür uyandım Hüseyin emmi. Vallahi bir an Tahtalıköy'e tek yön gittin sandık ha.
La bırak la şimdi Tahtalı köyü. Git seni bir tane öpeceğim. Getir bakalım. Oh. Git seni de öpeceğim. Getir la. Getir bakalım. Oh. Oh. Oh buldum la buldum. Parayı buldum la. Camiyi yaptıracağım. Parayı buldum oğlum buldum. Allah!
Ya emmi paraları unuttum burada. Paraları unuttu.
Hayda ne olmuş la buna?